Başarılı olana kadar vazgeçmeyeceğim. Bu dünyaya yenilmeye gelmedim ve damarlarımda yenilgi de akmıyor. Ben çoban tarafından güdülmeyi bekleyen bir koyun da değilim. Ben aslanım ve koyunlarla yürümeyi, konuşmayı ve de uyumayı reddettim. Başarılı olana kadar vazgeçmeyeceğim. Şimdi size soruyorum. Hayatınızın sonuna kadar koyunlarla yürümeye devam mı edeceksiniz? Yoksa bir aslan mı olacaksınız? 6 Mayıs 1954 yılında Sir Roger Bannister dünyada hiç görülmemiş bir şey iddia etti. Tıp dünyası, biyoloji uzmanları ve tüm profesörler o zamana kadar şöyle bir inanışa sahipti. Hiçbir insan 4 dakikanın altında bir süreyle 1 mil mesafeyi koşamaz diyordu. Sir Roger Bannister ortaya çıktı, İngiliz atlet ve dedi ki ben koşarım. Oxford'da yapılan 6 Mayıs 1954 yılındaki ikili koşuda Sir Roger Bannister 3 dakika 59 saniyelik bir süreyle bu koşuyu tamamladı ve tüm dünyaya dedi ki evet ben haklıyım. Bu hikayedeki asıl önemli olan konu Roger Bannister'ın herkese rağmen başarılı olabileceğini bilip savunup ve başarılı olması değil. Tabii ki bu da önemli. Ancak çok enteresandır ki Roger Bannister bu 4 dakika barajını kırdıktan sonra aralarında ilkokul öğrencisine kadar birçok insan 4 dakikanın altında koşmaya başladı. Madem 4 dakikanın altında koşulabiliyordu, tüm dünya bunun olmayacağını neden savundu ve kimse neden denemek? Ya da birisinin kırmasına mı ihtiyacı vardı bu bariyeri herkesin koşması için? Burada çok önemli bir şey var. Hayatta birçok şey yapılamaz olarak görünebilir. Birçok şey imkansız gibi görünebilir. O sınavı kazanamayacağınızı söyleyecek çok insan vardır. O işi alamayacağınızı, o insanı ikna edemeyeceğinizi, o hayalinizdeki eve oturamayacağınızı, o arabayı alamayacağınızı size binlerce insan söyleyecektir. Tıpkı Roger Bannister'a 4 dakikanın altına koşmak dünya üzerindeki hiçbir insana vakıf değildir sözünü söyleyen uzmanlar gibi. Peki insanların buradaki çok önemli bir bakış açısını anlatmak istiyorum size. O rekoru birisi kırdıktan sonra o bariyeri herkes kırmaya başlıyor arka arkaya. Ve çok enteresandır ki aradaki tek bir şey var, o da inanç. Yani demek ki biz bir şeye inandığımızda birisi yapılabilir olduğunu bize gösterdiğinde çok rahat bir şekilde yapabiliyoruz. Peki buna neden ihtiyacımız var ya da olmalı mı? Öğrenciler için söylüyorum. O sınavı kazanacağınızı birisi size garantisini vermesi gerekir mi? Ya da çok zengin olabileceğinizi illa birisinin size anlatması, garanti vermesi gerekir mi? Sizin kendinizde, içinizdeki o şampiyona seslenip şunu demeniz gerekir. Ben koyunlarla yürümeyi reddettim. Bir aslan olacağım ve hayatımı kazanacağım. Dünyadaki Bütün başarılı insanlar sadece kendine inanıp bu minvalde yürüyüp istedikleri şeyi elde ediyorlar. Çok güzel bir söz var. Bir kuş dala tutunduğunda dalın kopmasından asla korkmaz. Çünkü dala güvenmez. Kuşlar sadece kanatlarına güvenir. Dolayısıyla bizim kendi içimizde o derinliklerde eskiden çok güvendiğimiz, o çocukken çok güvendiğimiz, zamanla başımıza gelen ikiyüzlülük, aldatılma, başımıza gelen talihsiz olaylar, hayatın bizi oynadığı o kötü oyunlar nedeniyle zayıflamış olan inancımız, güvenimiz bizim en önemli hazinemiz aslına bakarsan. Çünkü beynimize başımıza olaylar geldikçe beynimize bazı mesajlar gidiyor. Ve bu mesajlar bize kendimize daha az güvenmemiz gerektiğini, bak zaten hep arka arkaya kötü şeyler oluyor. Senin zaten hiç şansın yok gibi tekrarlara yol açıyor. Ve hayatta kendinizi suçlamaya başladığınız andan itibaren kaybetmeye başlıyorsunuz. Kaybetmek istemiyorsak bu tekrarları yaş ilerledikçe arttırmak yerine azaltmamız lazım. Kadere küfretmek yerine, ki çok güzel bir söz var. Yanılmıyorsam bir Çin atasözü, ya karanlığa küfredersiniz ya da aydınlığa yürürsünüz diyor. Bizim daima içimizdeki o kahramana, şampiyona inanıp ayakta kalmamız gerekir. Bizi kötüleyen, bir şeyleri yapamazsın diyen kim olursa olsun, gerek ailemizden birileri söyleyebilir, gerek çevremizdeki insanlar söyleyebilir. Ben etkilenmiyorum diyebilirsiniz ama beyin bilimi bunu reddediyor. Etrafınızda söylenen birçok şeyden sinyal alıp etkilenme olasılığınız var. Bilinçaltınıza kayıt olma ihtimali var. Dolayısıyla hep ne diyoruz? Çevrenizdeki insanları iyi dizayn edin ve sizinle beraber hayalleri olan, hedefleri olan insanlarla beraber yürüyün. Baktığınız zaman çevrenizdeki insanların kapasitesi, boyutu, kalitesi ne kadarsa siz de o denli yükselebiliyorsunuz. Etrafınızdaki insanları öyle bir dizayn edin ki hayallerinize gitmenize sizi kaldıraç etkisi olsun ve siz de onların hayallerini destekleyin. İnanç dediğimiz faktör bize hayatta her şeyi yaptırabiliyor. En imkansız görünen, en iddialı görünen, en korkutucu görünen her şeyi bize yapmayı sağlıyor. O yüzden bugünden itibaren kendimizi suçlu görmeyi, kurban görmeyi, kaderimize lanetler okumayı, keşke benim babam zengin olsaydı da annem şöyle olsaydı da dedemden varlıklı olsaydım da demek yerine her şeye rağmen ertesi gün yeniden başlayabileceğimiz mükemmel fırsatlarla dolu böyle bir hayatımızın olduğunu bilmemiz bize zaten en büyük hazinedir. Bunu bilmemiz gerekir. 3. Etrafımızdaki insanları çok iyi dizayn etmemiz gerekir ve onlarla beraber, hedefleri olan insanlarla beraber koşmamız gerekir ve en önemlisi kadere değil, kaderin bizim ona hükmettiğimizi kanıtlamamız ve tam olarak bir aslan olduğumuzu göstermemizin tam olarak günü bugündür. Bugün kendimize bu sözleri verip şikayet etmek, kurban görmek ve çevre koşulları suçlamak, kaderimizi suçlamak yerine tamamen önümüze bakıp bizi yataktan zıplatarak uyandıran heyecanlı bir amaç edinerek bu hayatta keyif alarak tabiri caizse tam bir aslan gibi tozu dumana katarak ilerlememiz lazım. Çünkü potansiyel için söylenmiş, bana kalırsa gelmiş geçmiş en iyi söz şu. Potansiyel öyle bir şeydir ki ortaya çıkartmadığımız her gün bizi zehirlemeye başlar. İçinizdeki potansiyeli çıkartmadığınız Her gün zehirlenmeye, körelmeye, geriye gitmeye mahkumsunuz, mahkumuz. Dolayısıyla elimizden gelen ne varsa uygulayalım, yapalım ve asla pes etmeyelim. En ufak bir yara aldığımızda hemen dönüp kaderimizi, koşulları suçlamayalım. Bunu sadece bir ay boyunca uyguladığınızda etrafınızdaki insanların nasıl değiştiğini ve amaçlarınıza ne kadar hızlı gittiğinizi zaten görüyor olacaksınız. İşte bugün onlar gibi giyinip, onlar gibi yemek yiyip, onların izlediği şeyleri izleyip bir koyun gibi mi hayatını yaşamaya devam ettireceksin? Yoksa tam bir aslan gibi gözlerini hedefine kilitleyip ileri mi gideceksin? Peki bunu nasıl yapacağını biliyorum. Çünkü çok önemli bir şey biliyorsun. Her şey beyinde işler.